Sevgili öğrenciler, merhabalar. Ben matematik öğretmeni Selim Hacan. Bugün eşitsizlikler konusunu öğrenmeye devam ediyoruz. Geçen dersimizde çarpım ve bölüm durumundaki eşitsizlikleri anlatırken birkaç hususa değinmiştik. Sorumuza geçmeden önce isterseniz onları bir tekrarlayalım. Tek katlı köklerde arkadaşlar tabloda işaret kökten geçerken değişiyordu. Çift katlı köklerde işaret değişmiyordu. Yani artı ise tekrar artıydı. Diğer bir dikkat etmemiz gereken husus da paydanın kökü idi. Paydanın kökünde unutmamak için bir yıldız atıyorduk arkadaşlar. Bu üç e, kısma dikkat edersek daha kısa yoldan sorularımızı çözmüş oluruz. Şimdi bu hatırlatmadan sonra sorumuza geçebiliriz. yedi x eksi x kare bölü x kare eksi dokuz. Evet arkadaşlar, önce köklerimizi bulalım. Ne yapıyorduk? Payı ve paydayı sıfıra eşitleyerek kökleri elde ediyorduk. Burada x parantezini alırsak yedi eksi x ifadesi sıfıra eşitlenecek. X değeri buradan ya sıfır ya da yedi gelecektir. Paydayı sıfıra eşitlersek x kare eşittir dokuzdan x değeri üç ve eksi üç olacaktır. Bunlar paydanın kökleri olduğu için yıldızlı köklerde çözüm kümesine dahil etmeyeceğimizi bu yıldızlardan anlıyorduk. Küçükten büyüğe doğru kökleri işaret tablosuna yerleştirelim. En küçük kök eksi üç paydanın köküydü. Daha sonra sıfır var. Sonra üç var. Yine paydanın kökü olduğu için yıldızlı köktür. Daha sonra yedi gelmektedir. Tabloya işaretimizi en büyük dereceli terimlerin işaretlerini belirleyerek elde ediyorduk. Payında bulunan en büyük dereceli terim x karedir. İşareti eksi. Payda da x karedir. İşareti artıdır. Eksi bölü artı eksi olacağı için tablomuza eksi işaretiyle başlıyoruz. Burada çift katlı kökümüz yok. Hepsi tek katlı köktür. Köklere geldiğimiz her yerde işaret değişecektir. Eksiyle başladık. Artı, eksi, artı, eksi diye devam ediyoruz. Soruda bize sıfırdan büyük ve eşit olan yerler sorulmuş. Yani artı bölgeleri Ve uç noktaları tarıyoruz. Uç noktalarda da paydanın kökleri olan eksi üç ve üçü almıyoruz. Sadece sıfır ve yedi alıyoruz. Eşitsizliğimizin çözüm kümesi eksi üç, sıfır yarı açık aralığı. Birleşim üç, yedi yarı açık aralığıdır. Bu aralıktaki x tam sayılarının toplamı sorulmuş. Eksi üç alamıyoruz. Eksi iki var. Eksi bir var. sıfır var. Diğer aralıkta üç alamıyoruz. dört var. beş var. altı var. yedi var. Bu değerlerin toplamı sorulmuş bize arkadaşlar. Toplayalım. on üç, yirmi iki, on dokuz oluyor. Sorumuzun cevabı on dokuzdur. Devam ediyoruz. Arkadaşlar eşitsizliklerde dikkat ettiyseniz daha önceki sorularda fx çarpı gx bölü px çarpım ve bölüm durumundaki eşitsizlikler büyük veya küçük sıfır oluyordu. Yani sağ taraf sıfır oluyordu. Oysa ki bu eşitsizlikte sağ taraf sıfıra eşit değil. Bu durumlarda içler dışlar çarpımını her zaman yapamıyoruz arkadaşlar. Nedeni şu, biz x artı bir ya da x eksi birin pozitif mi negatif mi olduğunu bilmediğimiz için, yani eşitsizliğin yön değiştirip değiştiremediğini bilmediğimiz için içler dışlar çarpımı yapmamız her zaman uygun olmayabilir. Ne yapacağız peki? Bilinmeyenleri bir tarafta toplayacağız. X artı bir bölü x eksi bir eksi x eksi bir bölü x artı bir ifadesini eşitsizliğin diğer tarafına atıp payda eşitleyeceğiz. X artı bir, diğerinde x eksi bir ile çarpalım. X artı birin karesi, yani x kare artı iki x artı bir eksi x eksi birin karesi, x kare eksi iki x artı bir bölü paydada da x eksi bir çarpı x artı bir çarpanları var. Şimdi bu parantezleri açarsanız x kareler birler gidecektir. Eksi eksi artı olacağı için ifadenin payında dört x kalacaktır. Paydada da x eksi bir çarpı x artı bir çarpanları kalıyor arkadaşlar. Şimdi sağ tarafı sıfır olan bir eşitsizlik elde etmiş olduk. Köklerimizi buluyoruz. Payı sıfıra eşitlersek payın kökü sıfırdır.
Paydadaki çarpanları tek tek sıfıra eşitlersek köklerimiz bir ve eksi birdir. X eşittir bir ve x eşittir eksi bir olacaktır. bir ve eksi bir kökleri paydanın kökleri olduğu için ne diyoruz? Çözüm kümesine dahil edilmeyecektir. Şimdi işaret tablosuna geçebiliriz artık. üç tane kökümüz var. Eksi bir, sıfır ve birdir. Eksi bir ve sıfır, eksi bir ve artı bir kökleri paydanın kökleri olduğu için yıldız atıyoruz. İşarete bakalım. Payın işareti artı, x artı, bu x de artı, çarpımları artı olacağı için paydanın da işareti artıdır. Artı bölü artı olduğundan dolayı tabloya artı işaretiyle başlıyoruz. Köke geldik, eksi, köke geldik, artı, tekrar köke geldik, eksi oldu. Sıfırdan büyük olan kısım sorulduğu için artı bölgeyi tarıyoruz. Çözüm kümesi eksi bir, sıfır açık aralığı, birleşim bir sonsuz açık aralığıdır. Çözüm kümesini elde etmiş olduk. Eşitsizliği sağlayan en küçük x tam sayısını soruyor. Arkadaşlar eksi bir sıfır aralığında herhangi bir tam sayı bulunmamaktadır. Diğer kısma bakalım. Birden büyük aralıktaki en küçük x tam sayı değeri ikidir. Dolayısıyla sorunun cevabı iki olacaktır. Devam edelim. Evet, yine çarpım ve bölüm durumunda bir eşitsizliğimiz var. Burada önce çarpanları ayıralım. Çarpımları eksi dört, toplamları eksi üç olan iki sayı araştırıyoruz. Eksi dörde artı bir. O halde biz bu ifadeyi x eksi dört çarpı x artı bir diye yazabiliriz. Çarpı yanında x eksi birin karesi var. Bölü paydada bulunan üç terimli yine son teriminden faydalanıp çarpanlarını ayırırsak çarpımları eksi yirmi, toplamları bakın burada gizli bir var. bir olan iki sayı araştırıyoruz. beşe eksi dörttür. Gerçekten çarpımları eksi yirmi, toplamları artı birdir. Bu ifadeyi de x artı beş çarpı x eksi dört olarak yazıyoruz. Küçük eşit sıfır. Artık köklerimizi rahatlıkla bulabiliriz. Tek tek sıfıra eşitlerseniz x eşittir dört var. X eşittir eksi bir var. Bunları tek tek sıfıra eşitlediğimizde. Bir de x eşittir bir karesi olduğu için arkadaşlar bunu daha önce söylemiştik. Çift katlı kök idi. Paydadaki köklere bakalım. X eşittir beş ve x eşittir eksi beş ve x eşittir dört. iki adet paydanın kökü bulunmaktadır. Burada şuna dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Hem payında hem de paydasında dört kökü var. Yani iki tane dört kökü olduğu için artık x eşittir dört çift katlı ve paydanın kökü olmaktadır. Şimdi bulduğumuz köklere ait işaret tablosunu oluşturalım arkadaşlar. En küçük kök eksi beştir. Paydanın köküdür. Sonra eksi bir var. Daha sonra bir var. Çift katlı köktür arkadaşlar. Ve en son olarak yine çift katlı kökümüz dörttür. Bu dört aynı zamanda paydanın köküdür. Çözüm kümesine dahil etmeyeceğiz. İşaretimize bakalım. Artı, en büyük dereceli terim. Artı, artı. Artı ile artının çarpımı artı. Tekrar artıya bölersek yine sonuç artı olacaktır. Yani artıyla başlıyoruz. Çift katlı kökte işaret değişmeyecekti. Artı, yine çift katlı kök işaret değişmiyor. Artı, artık işaret değişecek. Eksi ve artıdır. Sıfırdan küçük ve sıfıra eşit olan yerleri soruyor bize. Eksi beş paydanın köküydü. Bunu unutmamak için yıldızlıyoruz. Sıfırdan küçük olan tek bir aralık var. Eksi beşe eksi birdir. Eşitlikten dolayı uç noktaları da alıyoruz. Ancak paydanın kökü olan eksi beşi almıyoruz. Burada eksi bir var. Çift katlı kök olan bir var. Ama dört paydanın kökü olduğu için almıyoruz. Eşitsizliği sağlayan x tam sayılarının toplamı. Bu eşitsizliği sağlayan tam sayılar ne var burada arkadaşlar? Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir var. Bir de çift katlı olan bir var. Topladığımızda eksi bir ve artı bir zaten birbirini götürecektir. Kalan diğer üç sayının toplamı eksi dokuzdur. Sorunun cevabı C seçeneğidir. Devam ediyoruz. Arkadaşlar önceki dersimizde de bahsetmiştik. Mutlak değerli kökler çift katlı kök olarak ifade edilecektir. Dolayısıyla burayı sıfır yapan x değeri eksi altı çift katlı kök olarak alınıyor. Zaten buranın kökü sıfıra eşitlerseniz eksi dörttür. Paydanın kökü ise ikidir. üç tane kökü tablomuza yerleştirelim. Eksi altı var. En küçük kök eksi altıdır ve çift katlıdır. Eksi dört var.
ve iki var. iki paydanın köküydü arkadaşlar. İşarete bakalım. Artı, artı, artı çarpıp böldüğümüzde işaretin artı olduğunu görebiliyoruz. Artı ile başladık. Eksi, artı, çift katlı kökte işaret değişmiyordu. Tekrar artıdır. Paydanın kökü iki idi. Bunu işaretliyoruz. Sıfırdan küçük olan yerler sadece bu aralıktır. Eşit dediği için uç noktaları da alıyoruz. Eksi altıyı alabiliriz. Eksi dördü alabiliriz. ikiyi alamıyoruz arkadaşlar. Niye alamıyoruz? Paydanın köküdür. Şimdi eksi altı sağlıyor bu eşitsizliği. Sonra eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır ve bir bu eşitsizliği sağlamaktadır. Bunların toplamları soruluyor. Zaten eksi bir ve artı bir gidecektir. Geriye kalan diğer köklerin toplamı eksi on beş olacaktır. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Arkadaşlar eşitsizliklerde grafik kullanılan sorularımız var. X çarpı fx değeri sıfırdan küçük olarak, küçük eşit olarak verilmiş. Burada fx'i sıfır yapan değerler aslında fx'in kökleridir. Biz fx'in sıfır olduğu noktaları grafikten bulabiliriz. Fx'in sıfır olduğu noktalar x eksenini kestiği noktalardır arkadaşlar. Eğer x eksenini kesip geçmişse, mesela burada eksi beşte olduğu gibi tek katlıdır. ikide de tek katlı kök var. dörtte de tek katlı kök var. Çünkü f eksi beş değeri sıfırdır. Yani burayı sıfır yapan değerdir. Benzer şekilde f iki sıfırdır ve f dört sıfırdır. Bu üç kök de grafikte x eksenini kesip geçmiş. Ancak grafikte x eksenini kesmeden teğet geçen bir kök varsa, mesela burası x iki kökü olsun, x iki kökü çift katlı bir kök olacaktır arkadaşlar. Bu mutlaka karşımıza çıkacaktır. Teğet olan noktada, x eksenine teğet olan noktada fonksiyonun çift katlı kökü vardır diyeceğiz. Şimdi fx'in köklerini bulduk. Eksi beş, iki ve dört. Bir de yanındaki çarpı x ifadesinin kökü var. Onun da kökü sıfırdır. Bulduğumuz bu dört tane kökü işaret tablosuna küçükten büyüğe doğru yerleştirelim. En küçük kök eksi beştir. sıfır var, iki var ve dört vardır. Şimdi arkadaşlar burada işaretimizi nasıl belirliyoruz? Zaten x'in işareti artı. dörtten büyük kısımda arkadaşlar. Yani bu bölgede fx'in işaretine bakacak olursanız, bakın grafik üzerinden dörtten büyük bir noktanın görüntüsüne bakıyorum.
Ne oldu? Pozitif. O halde bunun da işareti pozitiftir. Artı ile artının çarpımı da artı olduğu için tabloya artı ile başlıyoruz. Köke geldik. Eksi, artı, eksi, artı. Hepsi tek katlı kök olduğu için işaretler köklerde değişmektedir. Sıfırdan küçük ve eşit olan yerleri istiyor arkadaşlar sorumuz. Küçük olan yerler, yani eksi bölgeyi taradık. Eşitlik olduğu için uç noktaları da alıyoruz. Yani çözüm kümesi eksi beşe sıfır kapalı aralığı, birleşim ikiye dört kapalı aralığı, aralığıdır. Yine burada x tam sayılarının toplamı sorulmuş. Eksi beş ile sıfır aralığındaki tam sayılar eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır. iki ile dört aralığında da iki, üç ve dörttür. Topladığınızda zaten eksi iki ile iki, eksi üç ile üç, eksi dört ile dört kökleri gitmektedir. Eksi bir, eksi beş toplamları ne oluyor arkadaşlar? Eksi altı oluyor. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Evet, yine bir grafik sorusu. Hem öteleme var, dikkat edelim arkadaşlar, hem de çift katlı kök var. Şimdi grafikte bize verilen fx fonksiyonunun grafiğidir. Ama eşitsizlikte fx eksi bir fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Fx eksi birin grafiğini de çizecek olursak bir birim x ekseninde sağa kaydırılmış halidir fx'in. Yani grafik aynı şekilde devam edecektir. Sadece bir birim sağa kaymaktadır x eksi birden dolayı. Yani bu eksi üç noktası eksi ikiye geliyor sağa kaydığı için. iki noktası da üçe karşılık gelmektedir. Yani köklerimiz artık eksi iki ve üç olmalıdır. Yalnız dikkat edelim, iki teğet olduğu için burada üçe dönüştü. Bu üç kökümüz çift katlı bir köktür arkadaşlar. Diğer tarafta x eksi ikiyi sıfır yapan x değeri de ikidir. Yine üç adet kökümüz var. Bu köklere ait tablomuzu oluşturalım. Eksi iki, iki ve üç. üç çift katlı köktür. İşaretimize bakalım. Buranın işareti artı. Fx eksi birin üçten önceki, dikkat edin, görüntüsü yine artıdır. Burası da artı. Artı ile artının çarpımı artı olacağı için artı ile başlıyoruz. Çift katlı kökte işaret değişmiyordu. Artı, eksi, artı olarak devam ediyoruz. Sıfırdan küçük ve eşit olan yerler sorulmuş. Sıfırdan küçük olan aralığımız burası. Eşitliği sağlayanlar da uç noktalarda arkadaşlar. Yani şu kökler. Eksi iki, iki kapalı aralığı, birleşim üç sayısıdır. Kaç tane x tam sayısı vardır diyor bu eşitsizliği sağlayan. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki ve üç. Kaç tane oluyor arkadaşlar? altı tane tam sayı verilen eşitsizliği sağlamaktadır. Evet, ikinci dereceden bir denklem verilmiş. Tabii sorunun çözümünü biz eşitsizliklerle yapmaktayız. Denkleminin ters işaretli iki kökü olduğuna göre m'nin alacağı değerlerin kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar önce ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminin reel kökleri x bir ve x iki olmak üzere kökler toplamını veren bağıntı neydi? Eksi b bölü a. Kökler çarpımını veren bağıntı da c bölü a idi. Şimdi sorumuzda ters işaretli iki kökten bahsediyor. Köklerin ters işaretli olması bilgisi bize sadece kökler çarpımını yorumlama hakkını vermektedir. Ters işaretli iki kök varsa kökler çarpımı negatif olur. Çünkü biri artı diğeri eksidir. Dolayısıyla c bölü a ifadesi sıfırdan küçük olacaktır. Ama biz kökler toplamı hakkında bir yorum yapamayız. Negatif kök mü, pozitif kök mü mutlak değerce daha büyüktür? Bu bilgi verilmediği için sadece kökler çarpımını kullanacağız. Yani c bölü a. M kare eksi yirmi beş bölü m artı dört. Kökler çarpımı sıfırdan küçük olacaktır. M kare eksi yirmi beşi sıfıra eşitlerseniz m eşittir beş ve m eşittir eksi beş köklerini elde edersiniz. Paydadaki m artı dördü sıfıra eşitlerseniz paydanın kökü de eksi dört olacaktır. Bu üç köke ait işaret tablosunu tekrar oluşturuyoruz. En küçük kök eksi beş, sonra eksi dört var paydanın kökü, daha sonra beş gelecektir. Kökleri bulduktan sonra işarete bakalım. M'nin işaretleri. M kare burada artı, M de artı, artının artıya bölümü artı olacağı için artıyla başlıyoruz. Köke geldik. Eksi, artı, eksi. Sıfırdan küçük olan aralıklar buralardır. M'nin alacağı değerlerin kümesini soruyor arkadaşlar. Eksi beşe eksi sonsuz aralığı, birleşim eksi dörde beş aralığıdır. Bu aralık E seçeneğinde vardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eşitsizlik konusunun sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle. İyi günler.